yemeklere. Ya da bu para yani. Burada en büyük güç hususi futbola düşüyor. Bunların dikkatli çevirmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç e, e, ve beş bir nasıl burada rızkını tıkkası Hiç kimsenin borcu üzerinde iş şey yapması şey değil. Yani. bunda gerçek e, yönetimi gereken yapmış ama bundan sonra bire futbolcuların. Ama şunu da gördüm yanlış anlamayın. Ben tabii ki kimseyi yıkmak e, gibi gibisinden yapmak lazım yok. Hoca o çok önemli. Yani ben bu maç aslında bir hocanın ee, maçı alacağını düşünüyordum ben. Şimdi bakın öyle e, yanlış anlaması Ben tabii ki iş e, şey yaptım Biz de bu işi, bu işi, bu işi biz de yaptık. Futbol oynadık. Sporçilerden geldik. Antrenörlük yaptık. Biz de lazım bunu biliyoruz ama aslında bu aşamada bu şekilde bir takıma heyecan verecek. bu şekilde seyredecek bir hocanın e, bir katkısı olması lazım. Bu yoktur bu takımda. Bu bir. Tabii ki ilerleyen günlerde dediğimiz gibi hakikaten iki tane çok ciddi bir deratmana gidiyoruz bu spor. Birisi artık e, şampiyonu kanıtlamış Birisi de en yakın tabici e, bu spor. bu maçtan, bu maçtan ikisinden de inşallah gönlümüz ister ki Ordu şunu güveniyoruz. Yani Ordu Spor arasında büyük takımlara karşı e, şans olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu alacak kapında gelecek kapasite deplasmanda. İnşallah iyi bir modu, olarak da iyi bir e, yenilen e, sıkı bir yani e, çalışma ile beraber gördüğümüz inşallah burada en azından hiç olmaz 3 puan ya da iki pardon üç boya bir, i̇ki baştan bir, i̇ki baştan bir i̇ki. galibiyet iki maçtan bir galibiyet iki bir inşallah hükümete Allah zaten bu düşmeyi kesin e, düşünmüyoruz. Biz orada biz orası Kim olursa olsun bir maçındaki düşmesi bize e, üzüntü verir ve bizi yıkar. Onun için de inşallah e, gönlümüz ama şu ben e, bu saatten sonra bütün ordu halkının bu tür olarak hakkının eee Orspor'da destekçilerin bu zaman zamanda en ne, ne gerekirse o yapmasını düşünüyoruz. Evet.